Hakemlerden onayı aldı. Kalecilerden onayı aldı ve karşılaştı. Kadir'den Taner kazandı. Taner'in pası. İlhan. Hüseyin girdi araya. Bektaş pası Abdül'e, uzak mesafe. Abdül vurdu direkt. Baktı kaleye Abdül. Açı yakalamaya çalışıyor. Savunma araya girdi bir kez daha Mehmet. Mehmet çok iyi top Kadir'e. Kadir vuracak. Kadir'in şutu dışarıya. İsabet yok şutta. Abdül'e kadar gitti top. Abdül. Mehmet. Uzak mesafe kaleye doğru. Az farkla dışarı. Parmakların ucuyla çıkarmış Furkan ve top ağlarda gol. Gol perdesi. Savunma girdi araya. Semih kaçırırsa ayağından tehlike. Az adamla yakalandı. Zürih Sigorta geliyor Erdi. Erdi sağ çapraz. Erdi vurdu ve gol. Erdi bir kez daha sahnede. on birinci. Furkan Çakmak tokatladı topu ve taca çıktı içeriye doğru. Abdül vurdu. Mükemmel bir şut Abdül'den. Rıdvan baktı kaleye. Rıdvan. Hala Rıdvan'da. Emre kadar gitti top. Semih'e bıraktı. Semih gelişine yerden. Kale vuruşu. Emre bıraktı. Şut. Savunma ardından bir kez daha şans olabilir. Furkan önünü almak istedi. Abdül girdi araya. Uzak mesafe. Rıdvan! Çakmak kurtarıyor. Pas hatası Bektaş'ta kaldı. Bektaş. Bektaş çevirdi içeriye. Diyor. İlhan taç atışı. Kadir önünde kalırım, önünde kaldı. Bir de çalım. Kadir vurdu Furkan. Bektaş'a Bektaş. Abdül oynadı. Abdül. Abdül yerde kaldı. Top oyunda geliyor şimdi Furkan. Furkan Mama şut. Topu Abdül'de kaldı. Abdülselam soluna çekti. Abdülselam Şen geliyor. Abdülselam içeri, çok iyi top. Gol pozisyonu Bektaş ve gol! Bektaş şut. Utamaki'de kaldı. Şimdi Hasan Ali'nin pası yere, Bektaş içeri çevirdi. Son vuruş gelmedi, boşta kaldı. Son düdüğü geliyor sevgili futbol severler. Huhtamaki üç, Zürih Sigorta.